Merhaba, bugünkü YouTube yayınımızda ham petrol vadeli sözleşmeler için hazırladığımız teknik analizin yanı sıra yatırım kuruluşları raporlarından seçtiğimiz iki adet hisse senedi önerisini paylaşacağız. Ekranda bin varil büyüklüğündeki ham petrol sözleşmesinin grafiğini görüyorsunuz. Petrol yükselen kanalın içerisinde hareketini devam ettiriyor. Yükselişlerde kanalın üst bandı direnç olarak çalışırken kar realizasyonlarında on günlük üstel ortalamanın destek olarak çalıştığını görüyoruz. Ham petrol bugün için seksen bir nokta on bir dolarda bulunan hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece Temmuz-Ağustos aylarındaki konsolidasyon bölgesinin Fibonacci genişleme seviyesi olan seksen altı buçuk doların test edilme ihtimalini koruyacağını düşünüyoruz. on günlük üstel ortalamanın aşağı kırılması halinde ise yükselen trendin belirlediği yetmiş sekiz dolara geri çekilme hareketi gerçekleşebilir. PhillipCapital'de açacağınız yurt dışı hesabı ile bin varil büyüklüğündeki ham petrol sözleşmesinin yanı sıra daha düşük teminatlar gerektiren beş yüz varil büyüklüğündeki E-mini petrol ve yüz varil büyüklüğündeki mikro petrol sözleşmelerinde de işlem yapabilmeniz mümkün. Şimdi de aracı kurum raporlarından seçtiğimiz iki hisse senedi önerisini sizinle paylaşalım. Credit Suisse, dünyanın çeşitli ülkelerinde motorlu araç üreten Ford Motor Company için endeks üstü getiri tavsiyesi verdi ve yirmi dolar hedef fiyat belirledi. bin dokuz yüz üç yılında kurulan şirket, motorlu araç ve yedek parça üretiminin yanı sıra müşterilerine kiralama ve finansman hizmetleri de sağlamakta. Credit Suisse geçen sene Ford'un bilanço rakamlarının zayıf olduğu ve otomotiv sektöründe yaşanan değişimlere yeterince hızlı adapte olamadığı görüşündeydi. Ford yeni C E O'su Jim Farley'nin yönetiminde hem bilançosunu düzeltti hem de elektrikli araç ve dijital modeller konusunda girişimlerini hızlandırdı. Böylece otonom araçlar konusunda çalışmalara başlayabilecek bir pozisyona geldi. Önümüzdeki bahar mevsiminde piyasaya sürmeyi düşündükleri elektrik motoruna sahip kamyonetlerin arazide önceki üretimler kadar verimli olabileceğini belirtiyor. Söz konusu üretim başarılı olursa Ford'un elektrikli araç sektöründeki başarısı açısından katalizör olabilir. Son olarak otonom araç startup'ı Argo'daki ortaklığı gelecekte Ford'un piyasa değerini olumlu etkileyebilir. Credit Suisse, Teladoc Health için endeks üstü getiri tavsiyesi verdi ve iki yüz sekiz dolar hedef fiyat belirledi. Teladoc, teletıp ve sanal sağlık faaliyetleri alanında hizmet vermekte. Şirketin sunduğu Sanal Temel Bakım adlı hizmet, sanal doktorluğun benimsenme sürecinde önemli adım olarak kabul ediliyor. Sanal temel bakım yaygınlaştıkça Teladoc'un pazar payının artması bekleniyor. iki bin yirmi iki yılının başında Aetna ile ülke çapında piyasaya sürülecek yeni bir birinci basamak hekimlik ürününe ek olarak Teladoc'un temel tıp hizmetlerine kolay erişim sağlayan Primary üç yüz altmış adlı ürününün hali hazırda Fortune bin şirketi tarafından kullanılıyor.
Şirket sağlık sigorta şirketi Centene ile yaptığı anlaşma sayesinde Centene'in müşterilerine de hizmet verebilecek. Centene ile ortaklıkları yakın vadede ciddi bir finansal fayda sağlayamayacak olsa da şirketin daha geniş müşteri ağına ulaşmasının uzun vade için faydalı olabileceği tahmin ediliyor. PhillipCapital ailesi olarak sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.